2024 yılı Eylül ayı 3. Birleşimi Meclis toplantısını açıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. 4 nolu önerge.
İmar Komisyonu'na havalesini öneriyoruz.
Uygundur. Bahadır Bey, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. 5. Nail Bey. Uygundur. Bahadır Bey, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir. 20.
Bütçe, Hukuk, Eğitim ve Kültür Komisyonlarına havalesini öneriyoruz.
Uygundur. Bahadır Bey, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Cinsiyet Eşitliği Komisyonlarına havalesini öneriyoruz.
Nail Bey.
Uygundur.
Bahadır Bey, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, dün Çevre ve Şehircilik Bakanımızla görüştüm Ankara'da. Ve kendisinin gerçekten yapıcı bir yaklaşımını bizzat ağzından duydum. Yani Körfez'in kirlenmesiyle ilgili ya da İzmir'in sorunlarına dair iyi niyetli bir yaklaşımı kendi ağzından duydum. Onun için ona teşekkür etmek isterim ama bu vesileyle şunu hatırlatacağım. Yani biz İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak İzmir sınırları içerisindeki tüm sorunlardan, yapılacak tüm işlerden sorumluyuz. Bakanlığımızda, Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve diğer bakanlıklarımızda İzmir dahil tüm Türkiye'deki sorunlarla ilgili olarak çalışmalar yapmak durumunda. Bizim üzerimize düşen şey burada yapıcı bir diyalog, iletişim sürecini götürmek. Herkesin üzerine düşeni yapması için çaba göstermek. Biz belediye olarak üzerimize düşeni yapmalıyız, yapacağız. Ben onun sözünü verdim, veriyorum. Ama zaman zaman da yetki olarak, sorumluluk olarak bizi aşan konularda da diğer kurumlarımızın çaba göstermesini bekliyoruz. Dün konuştuğumuz konu buydu. Ama bir ortak çalışma, bir sağlıklı iletişimle bu süreçleri yürütme konusunda benim kendi adıma gözlemlediğim çok olumlu bir görüşme oldu. Diliyorum bundan sonraki süreçte hani konuştuklarımızın karşılığını yapabiliriz. Bizim birilerini suçlu çıkarmamız sorunu çözmüyor. Birilerinin suçlu çıkması sorunu çözmüyor. Gecekondular Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlıkları döneminde yapılmadı. Gecekonduların daha eski hikayeleri var. Ve gerçekten şunu da sormak lazım. Yani bunu hepimize bir eleştiri olarak söyleyelim. Hani imar afları acaba kaçak yapıların yapılmasını teşvik etmiş midir, etmemiş midir? Yani vicdanınıza sorun bunu. İmar afları yapıların kaçak yapılmasını teşvik etmiş midir, etmemiş midir? Hiçbir Cumhuriyet Halk Partili belediye ya da Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı imar affı çıkarmadı.
Bunları çokça konuşabiliriz. Ama tekrar söylüyorum, hani bugün elimizde düzensiz yapılaşmış bölgelerimiz var. Bunları sağlıklı bir yerleşim alanına dönüştürmek hepimizin boynunun borcu. Şehrin konut ihtiyacını karşılamak, sağlıklı bir şehirleşme altyapısıyla, üst yapısıyla sağlamak hepimizin boynunun borcu. Harcanacak her bir kuruşun değeri var, önemi var. Önceliğinin doğru hesaplanması lazım. Yapılacak her iş mutlaka gerçek bir sorunu çözmeyi amaçlayan bir iş olmalı. Biz devamlı bürokrat arkadaşlarımızla, bu konuda muhatap olduğumuz meclis üyelerimizle önümüzdeki dönemin yol haritası ile ilgili konuşurken çok sağlam bir şekilde ayaklarımızın yere bastığını ben biliyorum. Bakın, ben bir bilim insanıyım. Bunu çok net görüyorum. Hiçbir şüphem yok. Bir gram şüphem yok. Bu dönemki İzmir Büyükşehir Belediyesi yönetimi başkanıyla, bürokrasisiyle, meclisiyle ayakları yere basan insanlardan oluşuyor. Biz asla hayal kurmuyoruz. Asla böyle kişisel fantazi dünyasında filan değiliz. Hepimiz bu şehrin çok net olarak gördüğümüz sorunlarını şehrin tamamına, insanına, doğasına, denizine, sokak hayvanına, her türlü canlısına, ağacına, bitkisine, sanatına, sanatçısına, yani tüm değerlerine duyduğumuz saygıyla görüyoruz. O saygıyla ve o bağlılıkla bu şehre hizmet edeceğiz. Bu bizim bu şehre olan sözümüz. O nedenle benim içim rahat.